Mustafa Karagöz abimize teşekkür ediyoruz. Kırk geçip kırklar yatağı, buradır mürşit otağı, seyran olur cennet bağı, efendimin dergahında. Açılış konuşmasını ve yapılan hizmetlerle ilgili konuşmayı yapmak üzere yardımcı doçent Doktor Lütfü Alıcı Bey'i sahneye davet ediyorum.
Ses. Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Muhterem Efendim, Bedir Efendi'nin kıymetli evlatları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler. Allah'ın selamı, selameti ve bereketi üzerinize olsun. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Gelemeyenlere selam olsun. Aramızdan ayrılanlara Allah rahmet eylesin. Evliyanın anıldığı yere rahmet iner. Evliyanın anıldığı yere rahmet iner kavli gereğince bu bayram gününde Anadolu'yu ilmiyle, irfanıyla ve hoşgörüsüyle mayalayan muhabbet erlerinin birkaçını bayram bağlamında anmak istiyorum. Kendi, mef- kendi vefatıyla alakalı olarak ölüm günümde tabutum yürüyüp gitmeye başladı mı? Bende bu cihanın gamı var. Dünyadan ayrıldığıma tasalanıyorum. Sanma. Bu çeşit bir şüpheye hiç düşme. Cenazemi görünce ayrılık ayrılık deme. O vakit benim buluşma ve görüşme zamanımdır diyen Hazreti Mevlana, ölüm gününe bilindiği gibi Şebi Arus yani gelin gecesi demiş. O vakti sevgiliye vuslat, diğer bir ifadeyle kavuşma, onunla buluşma ve görüşme zamanı olarak kabul etmiştir. Diğer bir ifadeyle Hazreti Mevlana o vakti bir mutluluk, bir bayram günü olarak görmüştür.
Aynı anlayışı Yunus Emre ölen, hay ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez diyerek bir şiirinde şöyle dile getirir. Ya Rab, bu ne, bu ne derttir derman bulunmaz. Benim garip gönlüm aşktan usanmaz. Aşık ki cana kaldı aşık olmaz. Canını terk etmeyen maşukun bulmaz. Aşk pazarıdır bu, canlar satılır. Satarım canımı kimseler almaz. Yunus öldü deyü sela verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Tasavvufta genel yaklaşım, talip yani mürid mürşidini arar bulur. Az da olsa mürşidin kabiliyetli, istidatlı müridi aradı, arayıp bulduğu da olur. Hacı Bayram-ı Veli de mürşidinin arayıp bulduğu bu büyüklerdendir. on beşinci asır mutasavvıflarından aslen Kayserili olan, burası da Kayseri illeri sınırı içerisinde bildiğimiz gibi, aslen Kayserili olan Hamidettin Veli, meşhur adıyla Somuncu Baba, bir gün talebelerinden Şücai Keram, Karamani'yi huzuruna çağırarak Ankara'da Kara Medrese'de Numan isminde bir müderris vardır. Onu bulup buraya davet ediniz deyince diye buyurdu. Şucai Karamani de hocasının emrini yerine getirmek için Ankara'ya gidip ben Şucai Karamani'yim. Hocam Hamidettin Veli'nin selamı var. Sizi Kayseri'ye davet ediyorum. Bu vazife ile huzurunuza geldim diyerek durumu bildirdi. Müderris Numan, daha sonranın Hacı Bayramı Velisi, bu davete icabet lazımdır diyerek birlikte Kayseri'ye geldiler. Bu bir bayram günü gerçekleşti. Buluşma bir bayram günü gerçekleşti. Hamidettin Veli, Müderris Numan'ın gelmesi üzerine iki bayramı birden kutluyoruz diyerek Müderris Numan'a bayram adını verdi. Bu karşılaşma Hacı Bayramı Veli'nin şiirlerine de yansımıştır. N'oldu bu gönlüm, n'oldu bu gönlüm, derdu gamınla doldu bu gönlüm, doldu bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yanmada derman buldu bu gönlüm. Bayramım imdi, bayramım imdi, yar ile bayram ederler şimdi. Hamdü senalar, hamdü senalar, yar ile bayram etti bu gönlüm.
Bizlere bu bayram gününde hakiki bir aşığın, kamil bir mürşidin, yani Bedir Efendi'nin manevi huzurunda muhabbet tazelemeyi, hasret gidermeyi nasip eden Allah'a ben de hamdü senalar olsun diyorum. Yunus Emre'nin aşıklar ölmez anlayışıyla, söyleyişiyle baktığımız zaman bizler de bugün iki bayramı birden kutluyoruz. Biri Ramazan bayramı, diğeri de muhabbet bayramı. Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle asıl bayram aşığın sevdiğine, canın canana kavuştuğu andır. İşte bu an o andır. Bu yol muhabbet ve aşk yolu. Muhabbet ve aşk yolunda esas mürşide canı kurban edercesine itirazsız teslimiyet. Cihanı hiçe satmaktır, adı aşk. Döküp varlığı gitmektir, adı aşk. Elindeki şekeri başkasına sunup zehiri gönüllü kendin yutmaktır, adı aşk diye başlayan meşhur tasavvufi aşk şiirini yazan Eşrefoğlu Rumi ile Mürşidi Hacı Bayramı Veli arasında şu hadise mürşide itirazsız teslimiyet konusunu açıklaması bakımından çok mühimdir. Akşemseddin Hacı Bayramı Veli'nin dergahında iki yıl içinde seyr-i sülûkunu tamamlayıp Akşemseddin'in iki yıl içerisinde Hacı Bayramı Veli'nin dergahında seyr-i sülûkunu tamamlayıp icazet aldığını gören Eşrefoğlu Rumi üzülür. Çünkü Eşrefoğlu Rumi aynı zamanda Hacı Bayramı Veli'nin damadıdır ve on yıldan beri de orada hizmet etmektedir. Bu durum Hacı Bayramı Veli'ye manen malum olur. Hacı Bayramı Veli Eşrefoğlu Rumi'yi yanına çağırarak, efendim evladım, biz ne demişsek Akşemseddin ne kal ile ne de hal ile hiç itiraz etmedi. Kısa zamanda seyr-i sülûkunu, eğitimini, öğretimini bugünkü ifadeyle tamamladı. Sen ise içinden itiraz ediyorsun. Dıştan teslim olmuş gibi görünüyorsun, içinden itiraz ediyorsun. Evladım, itirazın indirdiği manevi perdenin reçetesi yoktur dedi. Bu yolda ilerlemenin böyle diyerek ancak kamil mürşide itirazsız teslimiyet yolun edep ve erkanına riayetle mümkün olacağını vurgular. Yolun edep ve erkanına uymayan, zahira teslim olmuş görünen ama içten devamlı itiraz edenin, velhasıl, velhasıl tam teslim olmayan kişinin arzu edilen tasavvufi menzile ulaşamayacağı açıktır.
Bu yolda yol gösterici yani mürşit şarttır. Mürşitsiz yol almak, menzili maksuda ulaşmak mümkün değildir. İntisap edilen mürşit de mutlaka kamil olmalıdır. Kamil mürşide ise itirazsız teslim olunmalıdır. Bu konuda Bedir Efendi'nin çok sevdiği mutasavvıf şairlerden Ahmet Kuddusi ve Niyazi Misri bizleri şöyle uyarır. Sabreyle gönül derdine lokman gelir elbet. Sen hastaya bil şöyle ki lokman gelir elbet. Sabreyle gönül derdine derman gelir elbet. Sen hastaya bil şöyle ki lokman gelir elbet. Şeyhinin izini gözle, sakın olma mücadil. Ki şeyhsiz olan salike şeytan gelir elbet. Yani mücadele etme diyor, şeyhinin izini takip et, manevi izini, onunla mücadele etme. Niyazi Mısri Hazretleri ise bu konuda her mürşide dil verme, kim yolunu sarpa uğratır, mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş. Bu yolda ifade ettiğimiz gibi edep her şeyin başıdır. Bu sebepten tasavvufu edepten ibadettir, ibarettir diye tarif edenler vardır. Hatta edep imanın şubelerinden sayılmıştır. Hazreti Mevlana, iman nedir diye aklıma sordum. Aklım kalbimin kulağına eğilerek iman edepten ibarettir diye fısıldadı şeklinde tarif etmiştir. Nitekim şair, nitekim şair, edep nuru hüdadan bir taçtır. Her kim onu giyerse her beladan emin olur der. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol, ta, ol tacı emin ol her beladan. Süfyan-ı Sevri Hazretleri mutasavvıfların büyüklerindendir. Bu konuyla alakalı diyor ki, yirmi sene çalışsa da edep öğrenilmeden ilim, ilim öğrenilmez. yirmi sene çalışılsa da edep öğrenilmeden ilim öğrenilmez diyor. Bu sebepten İrfan meclisinde edep ilimden önce gelir. Ehli irfan meclisinde kıldım, aradım, kıldım talep, ilim en geridedir. İlla edep, illa edep. Tasavvufta edep kelimesinin her harfine şu manalar verilmiştir. Edebin e'si, ehli tasavvuf bu manaları yükler, bu şekliyle açıklar. Edebin E harfi, eline sahip olacaksın. Elinin her ulaştığını veya başkasının elindekini almayacaksın. Kimseye vurmayacaksın, eziyet etmeyeceksin, elinle kimsenin gıybetini yapmayacaksın.
D'si, ağzına ve diline sahip olacaksın. Haram yemeyeceksin, emanete riayet edeceksin, gıybet, dedikodu yapmayacaksın, laf taşımayacaksın. B'si, edebin B'si, nefsani ve şehvi arzulardan uzak duracaksın. Mahalli ifadeyle, bilinen ifadeyle beline sahip olacaksın. Günümüzde en vahim manevi hastalıklardan birisi maalesef gıybettir. Cemaat ve tarikatlar bu hastalığın tedavi edildiği yerlerdir. Ehli tarik ve gıybet elbette ki bir arada düşünülemez. Bu konuda ayet ve hadislerde özetle sabrınızı zorlamadan birkaç örnek, ayet ve hadislerden birkaç örnek vermek istiyorum. Hucurat Suresi on ikinci ayet. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Birbirinizin kusurlarını araştırmayın. Arkasından çekiştirmeyin, gıybet etmeyin. Peygamber Efendimiz bazı hadis-i şeriflerinde, bu konuda hadis-i şerif elbette ki çok, şöyle buyuruyor. Biri için söylenen kusur onda varsa gıybettir, yoksa iftira olur. Gıybetten sakının. Çünkü gıybet zinadan daha şiddetlidir. Kıyamette bir kimse sevap defterinde yapmadığı ibadetleri görür. Bunlar seni gıybet edenlerin sevaplarıdır denir. Okudukların hadis-i şeriflerdir. Müslümanları gıybet etmeyin. Onların ayıplarını araştırmayın. Çünkü kim kardeşinin ayıbını araştırırsa Allah da onun ayıbını araştırır. Allah kimin ayıbını araştırırsa onu kendi evi içinde rezil eder buyuruyor Hazreti Peygamber. Müslüman elinden ve dilinden emin olunan kimsedir. Dervişlerin bu gibi manevi hastalıklara müptela olmalar, olmamaları gerekir. Ne yazık ki tarihi seyir içerisinde bu bağlamda manidar örnekler vardır. Malum Yunus Emre Tapduk dergahına yıllarca odun taşır. Odunların da devamlı bilindiği gibi kuru ve doğru olanlarını getirir. İtirazsız tam bir teslimiyet hizmeti mürşidinin rahmeti, rağbetini çeker. Dergahtaki canlar, Yunus Emre'nin, Tapduk Emre'nin dergahında insanlar birbirlerine can diye hitap ediyorlar. Dergahtaki canlar Tapduk Emre'nin Yunus Emre'ye rağbetini kıskanırlar.
Bunun sonucu olarak Yunus hakkında dergahta dedikodu yayılır, bilinen hadisedir. Tapduk Yunus Emre'ye, dağda eğri odun yok mu ki dergaha hep doğru odun getirirsin diye sorduğunda Yunus Emre, efendim bu kapıya odunun da eğrisi yakışmaz der. Yunus'un doğru olduğunu bilen Tapduk Emre, diğer canları da ahirette yalancı çıkarmamak için söylenenlerin gereğini yapar. Benim talebelerim, canlarım, müritlerim söylediklerinde yalancı çıkmasınlar diye onların söyledikleri doğrultusunda hareket eder. Gıybet ve iftira ile Yunus Emre bile karşılaşmışsa biz ne yapacağız? Bir imtihan olarak kabul edip aynı hataya düşmeyeceğiz. Her şeye rağmen incitmeyeceğiz ve en önemlisi de incinmeyeceğiz. Saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.